Merhaba çocuklar. Hayat bilgisi dersinden güvenli alanlarda oyun oynuyorum. Test 4'ü çözelim. Soru 1. Parkın içinde gerekli önlemleri almadan kaykay ile çok hızlı dolaşmayı seven Emir'in hangi tehlikeyi yaşaması mümkün değildir? A. Parka gelen diğer çocuklara çarpabilir. Mümkün olabilir. B. Düşüp yaralanabilir. Evet. C. Hareket halindeki araçlara çarpabilir. Hayır, oyun parkında araç olmaz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 2. Hangi şekle ait açıklama güvenlik kuralları açısından doğrudur? Güvenli alanlarda oyun oynarken uymamız gereken kurallar vardır. Çok eğlenceli olduğundan salıncağa aynı anda iki kişi binmelidir. Hayır, çok yanlış. Tahterevalliyi ellerimizi bırakmadan kullanmak gereklidir. Doğru. Kaydırakları tersten binmeliyiz. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru 3. Oyun alanlarındaki güvenlik tedbirleri açısından yukarıdaki cümle hangi kelimelerle tamamlanmalıdır? Bisiklet, kaykay, paten ve kızak gibi araçların kullanımında dikkatli davranmalıyız. Bu araçları kullanırken başımıza kask, dirseklerimize dirseklik, dizlerimize dizlik takmalıyız. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru 4. Yukarıda anlatılan durumda herhangi bir tehlike yaşanmaması için Efe ne yapmalıdır? Efe ve arkadaşları parkta top oynarken top birden parkın dışındaki yola kaçtı. Efe topun peşinde koşmaya başladı. Karşıdan bir araç geliyordu. A. Topun patlamaması için hemen alıp gelmelidir. Yanlış. B. Yola çıkmayıp bir yetişkinden yardım istemelidir. Doğru. C. Başka bir arkadaşını göndermelidir. Yanlış. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi oyun oynarken kullanılacak güvenli alanlardan değildir? Parklar güvenli alandır. Sokaklar güvenli alan değil. Okul bahçesi güvenli alandır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru 6. Necmi ve arkadaşları okul bahçesinde futbol oynamak istiyorlar. Hangisini yaparlarsa güvenli bir şekilde oyun oynamış olurlar. A. Teneffüste herkes bahçede dolaşırken oynamalılar. Yanlış. B. Beden eğitimi dersinde kapalı bir alanda oynamalılar. Doğru. C. Çok kalabalık öğrenci sayısıyla oynamalılar. Yanlış. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği.
Soru 7. Çocukların almış oldukları puanlarla ilgili hangisi söylenebilir? Yarışmada güvenli oyun oynama kurallarından bahseden Şenay, Arda ve Yasin söyledikleri her doğru cümle için 5 puan kazanacaklardır. Şenay'ın cümlelerini okuyalım. Oyun alanlarındaki salıncaklara sırayla binmeliyiz. Doğru. Bisiklet yolu güvenli olduğu için akrobatik hareketler yapılabilir. Yanlış. Kaykay kullanırken başımızı korumak için mutlaka dizlik takmalıyız. Yanlış. Şenay 5 puan aldı. Arda. Oynarken top bahçeye kaçtıysa onu hemen arkadaşlarıma getirmeliyim. Yanlış. Park çok kalabalık olduğunda yolda da oynayabiliriz. Yanlış. Bisiklet ve kaykayı oyun başlarında kullanabiliriz. Doğru. Arda 5 puan aldı. Yasin. Okul bahçesi güvenli oyun alanlarından biridir. Doğru. Parktaki tırmanma iplerinin sağlamlığını kontrol etmeden binmemeliyiz. Doğru. Birilerine çarpmamak için bisikleti çok hızlı kullanmamalıyız. Doğru. Yasin ise 15 puan aldı. En çok puanı Arda almıştır. Yanlış. En az puanı Yasin almıştır. Yanlış. Şenay ve Arda'nın puanları eşittir. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 8. Yukarıda verilen açıklamaların başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazılırsa hangi sonuca ulaşılır? Bisikleti güvenli bir şekilde sürmek için yapmamız ve uymamız gereken kurallar vardır. Bisiklet sürerken bisiklet yolunu kullanmalıyız. Doğru. Bisiklette boyut önemli değildir. Hepsi kullanılabilir. Yanlış. Güvenli alanlar olsa bile bisikleti çok hızlı kullanmamalıyız. Doğru. Doğru, yanlış, doğru görünümü olacak. Cevabımız A seçeneği. Soru 9. Kayra'nın açıklamasını hangisiyle tamamlamak doğrudur? Bisiklet, kaykay ve paten kullanırken kask, dizlik ve dirseklik takmalıyız. Çünkü bizim üşümemizi engeller. Alakası yok. Düştüğümüzde yaralanmamızı engeller. Doğru. Üzerimizde çok şık görünürler. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Test 4'ün çözümünü bitirdik.